Evet abiler, cümleten selamünaleyküm. Yeni bir kampanya yine. Şimdi ölçüsünü söylüyorum. Ölçüsü yaklaşık on üç milime on üç milim ölçülerinde. Kesimi çok şık, çok güzel. dört beş yıllık bir çubuk malzeme dostlar. Mükemmel de bir çekimi, mükemmel de bir dokusu var. Gerçekten çekimine, dokusuna, şekline, şemaline de hayran kalırsın. Çok güzel de bir ölçüsü var. Yanında mükemmel bir katalin malzemeden. İskender form çok güzel. Renk geçişlerini görüyorsunuz. Bunun da ölçüsünü hemen söylüyorum abiler. Ölçüsü on iki milime on buçuk milim ölçülerinde. Bakın şu kendi başına beş yüz altı yüz liralık bir malzemedir. Baştan söyleyeyim. Hatta burada bir şeyin bakın. Renk geçişini görüyorsunuz tanedeki. Onun yanında mükemmel bir maskot takımıyla beraber yaptık. Abiler şu kendi başına beş yüz altı yüz liralık tesbih. Yanında şöyle Black Boy çok güzel bir hediyesiyle, sıkma hediyesiyle. Dostlar bu tesbihimiz de aldım diyen bir abimize, sadece ben şunu beş yüz lira satıyorum. Bakın şu da beş yüz lira sattığım bir ürün. Aldım diyen bir abimize beş yüz liradan hayırlı olsun. Yanında hediyesiyle beraber. Gerçekten mükemmel bir fiyat verdim abiler. Alan bin hayrını görsün inşallah.